Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Aralık ayına İkizler Dolunay'ının etkisiyle giriyoruz. Çok net gelişmeler yaşayabilirsiniz kariyer alanında. Bir karar, bir duyuru veya bir yön değişikliği gündeme gelebilir. Toplumsal alanda daha görünür hale gelebilirsiniz. Otorite figürleriyle önemli konuşmalar yapabilirsiniz. 10 Aralık'ta Neptün retromuz bitiyor. İlişkilerde büyük bir farkındalık dönemi başlıyor olacak. Maskeler düşecek. Partnerle ilgili belirsiz bir konu açıklığa kavuşabilir. 12 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçecek. Ev ve aile içinde iletişim artıyor olacak. Önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Ev düzeni, taşınma, tadilat gibi konular hızlanabilir. Her detayı kontrol etmeye çalışmayın. Akış size yol gösterecek. 20 Aralık'ta Yay yeni ayımız var. Aile, ev yaşamı ve oturduğunuz yerle ilgili yeni bir yenilik getirebilirsiniz. Bir taşınma, değişiklik veya beklenen bir haber devreye girebilir. Aile içi bir konu netleşecek, sizi rahatlatacak. Duygusal tarafta fazla beklenti hayal kırıklığı yaratabilir. Sakin ilerlemeniz lazım. 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Aşk hayatınız toparlanıyor. Sağlam, güvenilir bir bağ kurmak istiyorsunuz. Yaratıcı projelerde başarı ve takdir alma ihtimaliniz artıyor. Keyifli bir ay diliyorum sizlere de.